Sevdiğin bir programı izliyorsan şimdi tam zamanı.
Bayram için, yılbaşı için ister aylık %0,97 faizle, ister peşin komisyonla faizsiz geleneksel bayram krediniz İş Bankası'nda.
Dizelde kim lider?
Kim olacak? Petrol ofisi.
Temiz dizeli kim çıkardı?
Petrol ofisi dedik ya.
Peki nedir bu temiz dizel?
Ne bileyim ya.
Gerçek köstebek
Tamam tamam. Köstebek benim.
İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler. Sayın hocam ne alalım? Siz daha iyi bilirsiniz.
Şu temiz dizelden koysun bakalım.
Ha, Euro Dizel 10.
Çocuklar bu ne? Bu mendil. Mendildeki leke ne lekesi ha? Ne lekesi? Egzoz lekesi. Peki neden olur bu leke? Dizel yakıttaki kükürtten. Tamam tamam. Peki bu elimdeki ne? Temiz mendil. Şimdi görelim bakalım petrol ofisinin temiz dizelini. Gördünüz mü mendildeki kükürt lekesini? Nasıl hayır ya?
Sen öğretmen değilsin.
Hep köstebek hayatı da amma zor ya.
Dünyadaki kükürdü en düşük dizel. VMAX Euro Dizel 10. Temiz dizel. Çocuklarımızın geleceği için Avrupa ile aynı anda sadece liderde. Petrol ofisinde.
Şapka 20 YTL. Mastercard'la. Oyuncak 5 YTL. Mastercard'la. Top 10 YTL. Mastercard'la. Gülümsemenin gücünü keşfetmek paha biçilemez. Paranın satın alamayacağı şeyler vardır. Geri kalan her şey için Mastercard.
Fiat'tan büyük Aralık kampanyası. Fiat otomobillerde 8000 YTL'ye varan avantajlar ve iki yerine tam 5 yıl garanti sizi bekliyor. Bu büyük fırsatı kaçırmayın. Yeni yılı yeni fiyatınızla kutlayın. Fiat.
Eti'den Türkiye'nin en bol Antep fıstıklı çikolatası. Ye, keyifle gülümse.
Üstün teknoloji gerçek fiyat. İnfrared ısıtıcı sadece 84 lira 90 kuruş. Kumtel, 35 yıldır ısıtmak bizim işimiz.
Yürümeyi öğrenirken defalarca poponun üzerine düşebilir ve ıslaklık hissedebilirsin. Sizi Prima'nın rakipsiz kuruluğuyla tanıştıralım. Prima hem sıvıyı hızla emer hem de yeşil ekstra kuru tabakası sayesinde bebeğinizin poposunu kuru tutar.
Prima, daha kurusu yok.
Üstün teknoloji, gerçek fiyat. İnfrared ısıtıcı sadece 84 lira 90 kuruş. Kumtel, 35 yıldır ısıtmak bizim işimiz.
Bu hafta sonu sadece CarrefourSA'da Intel Dual Core işlemcili 17 inç LCD ekranlı Crea V6C bilgisayar, Access, Bonus, Kart Finans, HSBC Advantage, Maximum ve World kartınıza ayda 66.59 YTL 12 taksitle sadece 799 YTL. Üstelik HP 2180 çok fonksiyonlu yazıcı hediye. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
D-Smart kanallarını herkes dijital görüntü kalitesiyle izlesin diye D-Smart değiştirme kampanyasını 31 Aralık'a kadar uzattık. Eski uydu alıcınızı getirin, D-Smart uyumlu uydu alıcınızı 90 lira indirimli alın. Yoğun istek üzerine uzattığımız D-Smart değiştirme kampanyasını kaçırmayın. D-Smart, Türkiye'nin yeni dijital platformu.
O zaman ne diyoruz? Hayırlı olsun Türkiye!
Akıllı bir annesiniz. Çocuğunuza temizlik kurallarını öğretip hijyene önem veriyorsunuz. Mükemmel. Yo, yoksa bulaşıkları elde mi yıkıyorsunuz? Bunun gerçek hijyen sağlamadığını bilmiyor musunuz? Elde yıkadığınız suyun sıcaklığında bulaşıklar bakterilerden arınmaz. Hijyen için gereken sıcaklığa da eller dayanmaz. Oysa bulaşık makinesindeki yüksek sıcaklık bulaşıkları bakterilerden arındırır ve hijyen sağlar. En güvenli temizlik sadece bulaşık makinesinde. İşte şimdi en akıllıcasını yaptınız. Aileniz için hijyene dikkat ettiniz. Hem içiniz rahat etti hem de mükemmel temizlik sağladınız. Bosch ve Calgonit. Sonuç mükemmel.
Pnömokok tehlikeli bir mikroptur. Bebeğinizi pnömokok hastalıklarından koruyabilirsiniz. Sen kork pnömokok.
Keşke hayatta her şey biz kadınların hayal ettiği gibi olsa. İşte yeni şokola. İçi fındık kreması, dışı çikolata kaplı rulo gofret.
I'm too sexy for my love. I'm too sexy for my car. Too sexy for my car. Too sexy by far. And I'm too sexy for my hat. Too sexy for my hat. What you think about that? I'm too sexy for my cat. Too sexy for my cat. Too sexy for my love.
Ne görüyorlar bu çocuklarda anlamıyorum ya. Bizim ne eksiğimiz var abi?
Fiorino diyorum abi.
Ticaretin yakışıklısı Fiat Fiorino. Kıvrak, kompakt, atak.
I'm too sexy for my car.
Fiat Ticari Araçlar.
Bir adet Nokia cep telefonu bulunmuştur. Tekrar ediyorum. Bir adet Nokia 6500 Klasik.
Gerçekten ince. Müthiş görünüyor. Dokununca sanki çok güzel. Evet, evet çok güzel.
Yeni Nokia 65 0 Klasik. Dokunun. Daha fazlasını hissedeceksiniz. Daima Nokia.
Sevdiğin bir programı izliyorsan şimdi tam zamanı.